Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesinde karşıdan karşıya geçmek isteyen iki kişiye otomobil çarptı.
Kaza Karaköprü ilçesine bağlı Balıkayağı Bulvarı'nda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre karşıdan karşıya geçmeye çalışan henüz ismi öğrenilemeyen iki kişiye karşı yönden gelen otomobil çarptı. Çarpmanın etkisiyle yola savrulan yaşlı kadın ağır yaralandı. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen sağlık ekipleri yaralı iki kişiye yapılan ilk müdahalenin ardından Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Olayla ilgili inceleme başlatıldı. Öte yandan olay yeri civarında bulunan esnaf ve vatandaşlar kavşakta bir üst geçidin ve yaya şeridinin olmaması yüzünden bölgede sürekli kazaların yaşandığını söyledi.